Merhaba sevgili dostlarım, sevgili izleyenlerim, izlemeyenlerim, gönlünde bir parça bile olsa ışık kalmış olanlarım, yıldız tohumlu dostlarım, kardeşlerim, hepinize merhaba.
Deposit Photos Music.
İşte bir çarşambada başladık saatleri saymaya. Ne yapacaksın kardeşim? Bugün çarşamba.
Deposit Photos Music.
Mümkün. Olabilir tabii. Yarın perşembe. O da mümkün. Ha, perşembe Instagram'ımda saat 19.30'da canlı yayınım var. İkinci canlı yayınım.
Deposit Photos Music.
Sizleri beklerim. Yer yer neşeli, ayarsız fakat yer yer bir anda derin mevzulara girilecek bir canlı yayın olacak. Metafizik, çünkü ben hem pisişiyim, hem pişiyim, hem fitim, hem itim.
Deposit Photos Music.
İnsanın tüm duygularını kabul eden gillerdenim. Hadi bakalım, ben üçüncü kahveyi çakacağım da afyonum belki bir ihtimal patlayacak.
Deposit Photos Music.
Hadi bakalım, sahada çalışanlara Allah sabır ve güç versin. Yerinde oturup posteki sayanlara Allah bol keyif versin. Öpüyorum gıgıdan bu çarşamba gününde.
Deposit Photos Music.